Bir tanesi bir yorum yazmış. Abi diğer videolarını bekliyorum. Önemli videolara engel atıyor TikTok. Biraz fazla açıklasam hemen siteyi bloke ediyorlar. Önemli konuşmaları atıyorum. Ee, ne yapıyorum? Parça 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 aynı konuşmalar, aynı konuşmalara biraz ilaveten, biraz aklınız varsa anlarsınız. Hepsini birden konuştuğumda direkt engel geliyor. Bundan sonraki hadiseleri anlatayım. Aşı bilerek size vuruldu. Aşı sinir sistemlerini öldürüyor. Al yuvarlakları öldürüyor. Üremeyi yok ediyor. Ve bütün hastalıkları da tetikliyor. Bilerek vurdular. Sinir sistemleri ölen bir kişi zaten biliyorsunuz hayatı bitmiş demektir. Yavaş yavaş sinir, sinir sistemlerinizi öldüren, kandaki al yuvarlakları öldürüyor. Ondan önce feryadı figan ettim. Engel attılar. Siteleri kapattılar. Bol bol aşıyı vurdular. Dünya genelindeki olayları da anlatayım. Dünya genelinde büyük e, bir kıtlık başlayacak. Çok büyük bir kıtlık. Dereler kurumaya, hava atmosferindeki yüksek basınç, çekirdeğin ters dönmesi, yer küresinin gördüğü yüksek basınçtan dolayı insanların sinir sistemleri, psikolojileri tamamen ölmeye başlayacak. Bu ülkenin, dünyanın kaderiyle bilerek oyun oynadılar. Garip ölümler var yani bundan sonraki sırada garip ölümler. Ondan sonra bütün dünyayı ölüm kokusu saracak. Bütün dünya açlığa, yokluğa, perişanlığa bilerek bu ülkede mahkum ettiler. Bütün dünyayı ölüm kokusu saracak ve öyle bir an gelecek ki bütün insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Bu bin dokuz yüz doksan üçte gördüklerimizi iki bin dokuz ikinci ayda YouTube'da babamız diye bir slide hazırladım. Buradan ötesini yapmayın. Bu devlet, bu millet, bu vatan, bu vatanla birlikte bütün insanlık kaldıramaz diye devletin bütün birimlerinde, arşivlerinde de var. Fazla da açıklama yaparsam bu konuşmaya da engel atarlar. Ama her konuşmada bir önemli hususu anlatıyorum. Hepsini topladığında bir bütün oluşturuyor. Bütün belgeler, kayıtları anlattığımda hemen o konuşmaya engel geliyor. Engel gelenlerin bir kısmını YouTube'a yükleyebildim. Allah yardımcımız olsun. Mehdi olmayı, kutup olmayı, uçmayı, kaçmayı bırakın. Hayal dünyasında yaşamayı. Hak ve hakikate bakın. Hayat taşıyan kablo kopuk. Manevi boşluk. Bundan dolayı yedi cehennemin kapısı açılmış. Siz Mehdiliği, kutupluğu, Gavs-ı Azamlığı bırakın da kendinizi, sevdiklerinizi, ülkenizi, dünyanızı, ahiretinizi nasıl kurtaracaksınız ona bakın.